Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Last of Us Part 2 oynuyoruz. Ben biraz oynadım. Hatta çok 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 fazla oynadım. PlayStation'dan oynuyoruz. PlayStation 4. Şöyle. Ben biraz oynadım. Ama göstermek istedim yani. Bakın bu Ellie. Bir tane bankayı soyuyorduk. Harita. Aa, elim titriyor lan. Kamerayı tutamıyorum. Şöyle. Erzaklar falan filan. Böyle şeyler işte hemen. Siz pek takmayın. Neyse. Zombili bir şeyler çıkınca tekrar açacağım kamerayı. Ertuğrul, ne oynuyorsun lan? Ne oynuyorsun?
Örümcek.
Örümcek mi oldun?
Evet.
<laughs> Suratın gözüküyor.
Bu bakın. Ben gerçek bir örümcek silahı.